Evet ilk dersimiz kök bilgisi. Heh. Kiş demedi kökü. Kiş. Kiş diye bir kök mü var lan? Oğlum ne oluyor lan beni nereden duyuyor bu? Duyarım. Kulağımla da duyarım gözümle de görürüm, saçını da yolarım. Eee tamam matematik dinleyelim. Matematik dinleyelim. Eksi altı sıfırdan kökler toplama. Eksi B bölü adam hocam cevap 5'tir. <laughs> Kusura bakma da nah 5'tir. <laughs> Tamam. E, tarih Sultan tarih. Ahmet Camii'nin mimarisinde batının etkisi var mı yok mu? Var. O var diyen ağzımın nerede <laughs> çakarım küreğine. Bunun ne oluyor olayım, lan? Bir kere burun. Sana ne diyorum ben? Bu dönem e, batının tamam. etkisi. İyilik ekleri, işte. İyilik etleri. İlk gelen. Bak ilk parmak. İlk gelen iyilik. Tamam. Sonraki hal. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum, Öyle bedenlere bak ne güzel lan. <laughs> Unutmazsın oğlum bu bilgiyi bir daha. <laughs> Sonraki hal kaynaştırma. <gülüyor> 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 bu göt lalesi